Servis Hande ile karşıladık. Hücumda Vargas.
Şampiyonanın en iyi oyuncusu seçilen Melissa Vargas'ın bu smacı tüm Türkiye'yi sevince boğdu. Temmuz ayında Milletler Ligi'ni kazanan A Milli Kadın Voleybol Takımı şimdi de Avrupa şampiyonuydu. Filenin Sultanları'nın takım sporlarında Türkiye'ye kazandırdığı ilk Avrupa şampiyonluğu İstanbulluları sokağa döktü. Bu zaferin sahibi milliler tarifeli uçakla Brüksel'den İstanbul'a gelirken yüzlerce kişi şampiyonları İstanbul Havalimanı'nda karşıladı. Takımın liberosu Gizem Örge gibi smaçör Hande Baladın'ın sesi de maç sonu yapılan sevinç tezahüratları nedeniyle kısılmıştı.
Merhabalar, benim sesim çıkmıyor. Çok mutluyuz. Çok gururluyuz. Yılların emeklerinin karşılığını aldık. İnanılmaz gururluyuz. Tüm ülkeye armağan olsun.
Bu tarihi başarının bir parçası olduğum için çok mutluyum. Bu kadroda olduğum için. Gurur duyuyorum herkesle. Bu gurur hepimizin, tüm Türkiye'nin. Gerçekten şu an keyfini çıkartıyoruz.
Takımın en çok tartışılan ismi Ebrar Karakurt, belki de yaşanan polemikler nedeniyle kameralar karşısında sessiz kalmayı tercih etti. 2,5 yıl önce Türk vatandaşı olan Küba doğumlu pasör çaprazı Melissa Vargas, 2019 yılında Avrupa ikincisi olan takıma eklenen en önemli parça olarak öne çıkıyordu.
Until now. So thank you for all Turkish people. And thank you for being with us every day.
Milli takımın eski antrenörü Giovanni Guidetti'nin Sırbistan takımının antrenörü olmasıyla bu yıl milli takım antrenörlüğünü üstlenen Daniele Santarelli de zaferin mimarları arasında.
I'm really proud and happy about my team and my players. We did an amazing job. We took an amazing trophy. I'm so proud.
Türk kadınını güzel temsil ettiğini düşünüyoruz. Bunca zorluğun içerisinde başka spor dallarına bu kadar yatırım yapılırken bizim kadınlarımızın bu kadar güçlü olması hoşumuza gidiyor. Biraz Avrupa basınını da takip ettik. Yurt dışında akrabalarımız olduğu için ama çok ses getirmemiş ne yazık ki. Biraz onun da üzüntüsünü yaşıyoruz. Çok mutluyuz.
Dünyaya bedeller, Allah nazardan saklasın. Çok büyük ders verdiler bütün dünyaya. Türk kadını, Türk gençliği.